Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir OSM videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, maçlarım yapıldı. Biz de maçları izleyeceğiz. En son İstanbul Başakşehir'e bakacağız. Bakalım ondan ne oldu ne olmadı. Hepsini hızlı hızlı geçeceğiz arkadaşlar. Girona Almeria ile karşı oynadı. 4x'te oynatacağım. 1-0 yeniliyorum. Problem yok ya. Oyuncuların falan hepsi zaten güçsüzdü yani. Ta ki güçlendirene kadar şu anlık sıkıntı yok diyorum. İlk yarı böyle bitti. 1-0'lık bir mağlubiyet. Evet, ikinci yarıya başlattık. Hızlı hızlı onda geçti. 2-0. Problem ya, ben yenilsem de Girona'da fazla bir şey değil. Çünkü oyuncular gerçekten berbat bir oyuncu şeyindeyim. 3 4'ü de yerim ben şimdi, merak etmeyin. Bari bir gol atsaydım lan. Hiç mi rezil amına, bu ne lan? Bir şey olmaz, bir şey olmaz. 3-0 bir şey olmaz. Ben yükselteceğim bunları. Devam, devam. Sıkıntı yok. Problem, no problem, no problem. Ben bunları yükseltirim bebek. Ben bunları yükseltirim babam. Ben bunları yükseltirim. Werder Bremen. Werder Bremen'de Köln oynayacaktım. Almanya Ligi, bakalım neler yapmışız. Her iki taraf da bayağı bir güçlü. Fazla bir atak geliştiren takım olmamış. Allah kahretsin arkadaşlar, hala da hastayım. Siz de şimdiden kanala abone olup like atmayı, yorumlarda geçmiş olsunuzu alırım bir. Ha bu arada artık Top 11 videolar gelmeyecek. Neden diye soracaksınız. Çünkü izlenmiyor arkadaşlar. Ben de DLS videoları atacağım. DLS daha çok izleniyor çünkü. Bunda da golsüz bitiyor lan. Herhalde. Tahmin. Herhalde. Aynen. 0-0. Ya benim için önemli olan zaten bunlar değildi. Devam et dedik. Evet. Tamam tamam birader, geç. Talep et dedim. Tamam, geçtik buraya. Fulham. Fulham'da bakalım neler yapacağız Fulham'da. Bournemouth'la oynayacak. Büyük ihtimal 1-1 beraber gibi bir şey kalmıştır. İzlemedim gerçekten. Kaleyi gönderdi. Lucy, Lucy, Lucy. Ah be. Birazcık direğin yanından geçti.
Gole doğru gidiyor. Yine benden. Bunu hızlı hızlı geçelim, boş verelim ya. Bunu hızlı hızlı geçelim çünkü şey maçı çok önemli. Onu bakacağız. İstanbul Başakşehir maçı. Bunlar da sonlarda gelirim ben yine birinciliğe falan. Videolarında görürsünüz zaten. Devre arası 0-0. Bu da berabere kalınmıştır ya da son dakikada atılmıştır bir gol illaki ya. Bu maçta illaki gol atılmıştır diye tahmin ediyorum. İngiltere Ligi'nde oynuyorum çünkü ya. Abi, böyle de olmaz lan. 80 81. Bu da 0-0 gitmiş. Bir şeyde yenildim. Girona'da yenildim. O da mantıksız bir şekilde, sıkıntı yok. Ve İstanbul Başakşehir maçına geldik. En önemli maç Kasımpaşa ile maçım vardı. Rakibi Kasımpaşa, dört gözle abi bekliyordum ama. Bakalım neler yapmışız. Güler kafaya vurdu. Kaleye gönderiyor. Attı. Haydi attı. Yes. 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 Çok güzel. Evet. Lee kullanacak. Lee corner kullandı. 2. Arkadaşlar, İstanbul Başakşehir maçı neden çok daha önemli benim için? Önemli olmasının şeyi bu. Çünkü bayağı bir kümeden düşmüşüm. Ya küme düşeceğim resmen. O şekilde bayağı bir düşmüşüm. Beşiktaş'la aramda bayağı bir fark var. Yani benim bu maçları artık sırası sırasıyla kazanmam lazım hızlı bir şekilde. Öyle bir şekilde kazanmam lazım ki oyuncularımı da güçlendirmem lazım tüm maçlarda yenebilmem için. Beşiktaş'a karşı gelince ne yapacağız? Orası bilmiyorum çünkü Beşiktaş'ta tüm oyuncular hepsi şey efsanevi oyuncular. Ama sıkıntı yok tabii ki. Ya bu maçı alırsam diğer maçlarda da alma ihtimalim olacak çünkü oyuncu alıp satacağım ben. İkinci yarı yapıştırsın. Gol olmaz. Topu başında Afrik. Hajardovic. Kanka gol zor atarsınız benim kaleciye ya. Oblak kalede oğlum. Oblak'a atma gibi bir ihtimaliniz var mı ya? Abi.
Abi abi. Caner Erkin mi aldı? Oka Karapin geçiver. Kanatta hücum kalkıyor. Haydi. 3. Süper. Avaraj puanını da yükseltmem lazım. Çünkü avaraj puanı da benim için çok ama çok önemli arkadaşlar. Kasımpaşa 3-0. Çünkü Ümraniye'ye 2-1 yenildikten sonra bayağı bir sinirim geldi benim. Oyuncularım çok değişik bir yerlere geçmiş. 3-0 bayağı iyi, bayağı iyi. Bu maçtan sonra bakalım kaçıncı sıraya yerleşeceğiz. 4'ü de atabilirdik bence. Kaleci kalesinde ne devleşti kanka ya. 3-0 yiyor zaten. Çok sert kaymak. Süper maçtı. 3-0 yendik. Hızlı hızlı bir şekilde. Tamam tamam. Ya geç, tamam, anladık be birader. Tamam. 11. sıradayım. Abi 11. sıradayım ya. Abi saçmalama. 35. Antalya Spor düşüyor. 35 puandayım şu an. Avaraj puanlı olarak da yükseliyorum. Avaraj puanı şu an 2 bende. Yok, beraberlik, mağlubiyet o. Galibiyet. Avaraj puanı karşıda. 41 gol. Atılan gol. Yenilen gol 65. Eksilerdeyim. Bayağı bir eksilerdeyim. Ama sıkıntı yok. Yükselteceğiz. Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.